Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hemen şöyle şunu bir kapatalım. Klavyesiz oynayacağım. Klavyesiz dediğime de bakmayın yani. Çünkü bugün sizlerle Euro Truck Simulator oynayacağız. Aynı zamanda arkadaşlar size şöyle bir şey diyeyim. Şey oldu. Discord sunucu açacağım. Buna gelmek isteyenler varsa gelebilir. Size şu an oyunun sesi de geliyor olabilir. Ama ben bir oyunun sesini bir kısayım. Bir bakalım ama sıkıntı çıkartmaz inşallah. Şu an video çektiğinden pek emin değilim ama inşallah video çekiyordur. İnşallah video çekiyordur. Neyse tamam bakalım. Video çekiyorsa şu an mutluyum. Ama çekmiyorsa mutlu değilim. Bakamıyorum. Çünkü benim şu işi halletmem bir an önce. Ayarlar sıfırlanmamıştır inşallah diyerek birkaç iş arıyorum. Tamam. Çok uzun bir yol olmaması için bu işi alacağım ben. Ben o işi alırım. Bilgisayardan oynuyorum fakat direksiyon seti aldım. Şu an onunla oynuyorum. Rampage V900S. Bir dakika, görüntü gitti hocam. Evet tamam. Düzeldi. Her şey çalışıyor. Ayarlar bozulmamış. En çok buna sevindim galiba. Ayarların bozulmaması benim için çok iyi bir şey çünkü bazı günler 15 dakikamı 20 dakikamı ayarlara harcayabiliyorum. Neyse şimdi onu bunu boş verip yola geçelim. Sen niye açıldın? Hocam sen niye açıldın? Bu arada hazır ilk açılmış demir boru taşıyormuşuz. Demir boru ne ya? Hiç bakmadım taşırken. Neyse. Bir sefer yaparım herhalde ya. Bir sefer. Bak, önüme bakmadım. Neyse yapacak bir şey yok. Bir sefer yaparım ya. Ondan sonra zaten bölüm bölüm gelir herhalde. Yani çok büyük ihtimalle bölüm bölüm gelecek. Bölüm bölüm gelmesi lazım diye düşünüyorum.
Yalnız oyunun detayları falan her şey çok güzel. Şöyle bir sıkıntımız var. Ben buna bazen çarpabiliyorum işte. Bazen az bir hasar. Ama az bakın. Altını çiziyorum. Oradan bir tır çıkacak ve biz de oradan gireceğiz. Yok, biz bir ilerisinden gireceğiz. Biz bir ilerisinden gireceğiz. Çaktırmayın, çarptım bir yere. Biz bir ilerisinden gireceğiz de. Bu yolda 80'le gidebilirmişim arkadaşlar. Bu yolda 80'le gitsem, yani siz bilmem ama ben 80'le gitsem yanımdan geçen adamları görüyor musunuz? Biraz hızlansak keşke ya. Bu arada buna şey de yapacağım. Mod da ekleyeceğim. Mod güzel olur. Da önce bir kere denedim. Mod grafikleri bozuyor. Eğer bunu hani yapmasını bilemez çünkü benim daha önce indirdiğim modlardan birkaç tanesi grafikleri bozmuştu da. O yüzden bazen mod indiriyorum. Bazen de indirmiyorum. Grafikleri bir keresinde aşırı derecede bozmuştu. Yani çok kötü olmuştu ama sonradan düzeltmeyi becerdim. Evet, NPC'leri görüyorsunuz. Yol kenarında kaza yapmış bir NPC işte. O yüzden evet, Euro Truck Simulator'da belki de en sevmediğim şeylerden bir tanesini söyleyeyim. Mesela şimdi ben bu şeritten gidiyorum. Yol bir anda iki şerite ya da tek şerite düşüyor. Bir de o yolu kapatıyorlar mı? Şimdi ben o yoldan, polisler yolu kapatmış. Ben o yoldan geri çıkıyorum. Geri giriyorum. Yön değişti. İşte bazı NPC'lerin yolu kapatmasını o yüzden pek sevmiyorum.
Tabii ama oyunda bunu gerçekçilik katıyor. Ben ne kadar sevmesem de oyunda bunu gerçekçilik katıyor. Tabii birazcık hızlı gidiyor olabilirim. Bu da zaten olayın amacı. Başka türlüsü tır sürülmez zaten bence. Yok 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 bir şey, sadece tır ufak bir şey oldu. Birazcık yavaşlasak da olur aslında. Tamamdır. Bu kadar yavaşlama yeter de 90'la mı gidelim? Ama siz bana şu an resmen şaka yapıyorsunuz. Bütün hızımı kesmek zorunda kaldım. Neyse tamam, yapacak bir şey yok artık. Arkamdan geçemeyenler var. Bak mesela işte dediğim gibi NPC'ler yani. Ben orada ne güzel hızlı hızla gidiyorum. Ben orada 100 115 ile gidiyorum. Bakmadım kaçla gittiğimi ama sen orada geliyorsun o yol çalışması yüzünden. Ki ama yol çalışması değil. Ben orada kaza da yapabilirdim sonuçta. Mümkündü. Bir saatimiz kaldı ya. Bu biraz hızlı bitecek herhalde. 60'tan gidiyoruz şu an. Yalnız ben gene birazcık hafif hız sınırını aştım gibi ya. Hafif minik minik. Ya 1020 lira yazsan ne olacak?
Bu arada Rampage V900S aşırı derecede iyi hissettiriyor. Fiyat performans bir de yani güzel, hani iyi bir his açısından Rampage öneririm. Ama tabii ki de bu Logitech'in 4-5 katı kadar küçük. Logitech bunu bir mısır ama bu da fiyat performans konusunda biraz daha iyi. Bu kadar hızlı girmemeliydim galiba ya. Aha, düzelttik. Bir şey olmadı. Orayı görmedik biz. Biz orayı görmedik. Biz orayı görmedik bence, değil mi? Bence görmesek de olur zaten. O 10 dakikamız kalmış. Bu video biraz erken bitecek galiba. Kaç tane demir boru taşıyorum ben? 8 tane. Ben yol biraz daha uzundur. Bu Salzburg keşfetmişim. Bu Salzburg şey değil miydi ya? Ben bir kere FIFA oynarken Salzburg'u logoları çok benzer olduğu için Salzburg'u Leipzig'le karıştırdığım için bir kere. Bu arada telefonum çalıyor şu an. Dur Tesla dur. Çaktırmayın. Salzburg'lu Leipzig sandığım için bir kere şey olmuştum. Karıştırmıştım. Bu arada siz bir bekleyin. Ben bir telefonla konuşayım. Ben niye bu kadar kaza yaptım ya? Ama telefon sen de şimdi çal. Bak. Arkadaşlar. Demek ki polisler gerçek hayatta da neden telefon kullanmayın dediğini öğrendim. Bak görüyor musunuz? 2 kere çarptım mesela. Kullanmayacakmışım demek ki. Neyse. O zaman bu birinci bölüm. Ben ikinci bölümde size tekrardan bir sefer yaparım. O zaman görüşürüz. Zaten benim de telefona bakmam lazım. Bay bay. İnşallah çekim yapıyordur. Amin. Oh çok şükür yarabbim. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.